Benden korkuyorlar. De saldırı falan yaparsak bu halka gerçekleri söylemez artık. Sesini keser, bir yerde oturur. Ben öyle bir karakterde birisi değilim. Bir yerde bir kişinin hakkı yenmişse ben o kişinin hakkını, hukukunu savunmak zorundayım. Evet. Burası sıradan bir parti değil ki. Bu parti Cumhuriyet Halk Partisi. Köklerinde adalet var, hukuk var, insan hakları var. Bütün bunları köklerinde taşıyan ve büyütmeye çalışan bir partinin genel başkanı üç tane beş tane çapulcu saldırdı diye veya bir terör örgütü saldırdı diye veya bir mafya bozuntusu çıktı şunu söyledi diye biz davamızdan, Türkiye sevdasından vaz mı geçeceğiz? Geçmeyiz. Korkuyorlar. Korktukları için saldırıyorlar. İstedikleri kadar saldırsınlar. Biz inandığımız yolda devam edeceğiz. Şunu söylemiştim. Türkiye'de vatandaşın bir sorunu varsa biz dile getireceğiz. Ama bize karşı saldırılar olacak. Bizi susturmak isteyecekler. Eğer bu ülkede biz bunları dillendirme sonucunda saldırıya uğrayacaksak ve bir bedel ödenecekse o bedeli önce siyasiler olarak biz ödeyeceğiz.